Ramazan Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için.
Sağ ol.
Şimdi Yörem Cağ Kebap'ın, daha doğrusu Erzurum'a has bir güzel lezzeti buraya kazandırmışsınız ama çok kısa önce sizi bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize.
Evet. Ben
Ramazan Bey kimdir? Sektörle girişkeniniz nasıl oldu?
1970 doğumlu, Kars Susuz doğumluyum.
Evet.
Bu sektörden önce mesleğim inşaat sektörüydü.
İnşaat sektörüyle değil mi? Hı hı.
İnşaattan sonra binamızı, iş merkezimizi yaptıktan sonra Plaza.
Bura bir plaza zaten.
Düşündük, taşındık. Bir Erzurum cağ kebapı bir yerde cağ kebabı yedim. Bir karar, bir eksiklik.
Bölgede bir eksiklik vardı anladığım kadarıyla.
Sonra dedi ki cağ kebabı açalım.
Evet.
Düşündük, taşındık. Çok şükür Allah bize yardımcı oldu.
Kaç yıl oldu?
6 yıl oldu.
Nasıl geçti bu süreç? Memnun musunuz?
Çok şükür.
İyi gidiyor yani iş.
Müşterimiz memnun, biz memnun.
Evet. Gayet güzel. Peki şimdi cağ kebabı özel bir şey. Yatay olarak kesilen, görselliğe hitap eden, lezzete hitap eden damak tadıyla birlikte nereden geliyor etlerimiz?
Tabii. Yatay evet. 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 Bizim mevsime göre Balıkesir kıvırcık kuzu, kokmayan kuzu, keşan. İki yerde arıyoruz.
İki noktadan geliyor.
Tabii.
Kıvırcık değil mi? Kuzu.
Kıvırcık kokmayan bir kuzu.
Etin zaten kokmaması lazım. Bu da önemli bir şey.
Tamamen kuzu. Kol but tarafı kullanıyoruz.
Evet.
Şimdi bu bölge
O hazırlanış aşaması nasıl? Mesela hayvanı aldık, geldi, kesildi, veteriner kontrolünde.
burada getiriyoruz günlük. Eti terbiyesini yapıyoruz.
Hangi bölgeleri dediniz?
Keşan, Balıkesir.
Evet. Tamam. Hayvanın hangi bölgesi kullanılıyor?
Kol ve bot.
Evet. Peki.
Onları kullanıyorlar. Mutfağa geliyor ustamız, bir sinirleri, yağını ayrı temizliyor, ayıklıyor.
Temizliyor değil mi onları? Hı hı.
Sonra terbiyesini veriyor. Ertesi günü sabah tezgaha çıkartıyor.
Her şey hazır.
Evet.
İlk mesai nasıl başlıyor burada?
8.30'da hazırlığımızı sabah açışımızı yapıyoruz.
Evet.
Hazırlığımızı yapıyoruz. 12'de servisimize hazır oluyor.
Servis hazır oluyor 12'de.
12'den gece 11'e kadar devam ediyor.
11'e kadar devam.
Evet.
Kaç metrekare bir yer burası?
Toplam burası içeri 280 metrekare, dışarıda yaklaşık 160 falan metre, yani toplam 450 metrekare.
Dışarı var bir de sizin alanınız. Evet. Büyük bir alan. Gayet güzel. Kaç kişiyi ağırlayabiliyorsunuz?
Yaklaşık yani ortalama 400 kişi.
400 kişi.
Evet.
Toplu organizasyonlar oluyor mu burada?
Tabii onlar açık.
Yemekler, davetler. Açıksınız bunlara. Gayet güzel. Peki. Şimdi burada gıda işi yapıyorsunuz. Neye önem veriyorsunuz?
Hı.
Burada hijyen kuralları da önemli.
Öncelikle hijyenin mutfaktan nasıl ne şekilde hijyen yapılıyor onları kontrol ediyorum.
Bir kere şeffafsınız.
Tabii.
Müşterileriniz görüyor zaten.
İlk önce ben kendim titiz.
Ben
Bu konuda hassassınız.
mutfağa şey görürsem veyahut da burada kimin bir şey hijyenik olmadığı zaman hemen uyarıyorum.
Uyarıları yapıyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Böyle çeşitli toplantılarda oluyor mu aranızda istişareler, günü değerlendirmek adına?
Her sabah toplantımızı yapıyoruz. Her sabah toplantılarımızı yapıyoruz.
Yapıyorsunuz zaten. Gayet güzel. Peki Sayın abim, şimdi Ramazan Bey, masa sunumu da önemli. Geldi konuklar. Tamam, cağ kebabımızı geldi, servis sunumu yapıldı ama yanında neler var?
Yanında cağ kebabın yanında bizim salatamız var.
Hı.
Soğanımız var. Tombik biberimiz var. Manda yoğurdu isterse müşteri sunuyoruz. Alan ister, alan istemez.
Ya bu müşterinin talebine göre değişiyor mu?
Meşrubat tabii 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 tabii.
Anladığım kadarıyla.
Meşrubat çeşitlerimiz var.
Evet.
Sıcak lavaşımız var.
Lavaşı siz yapıyorsunuz değil mi burada?
Tabii tabii. Erzurum kadayıf dolmamız var. Biz kendimiz burada hazırlıyoruz. Fırın sütlacımız kendimiz burada hazırlıyoruz.
Bir de bir tatlımız var.
Havuç dürüm baklavamız var.
Havuç değil mi? Evet.
Onları veriyoruz.
Gayet güzel.
Başka diğer çeşitleri kullanmıyorum. Müşteri kafası karışmasın.
Evet.
Tamam, burada doğal ürünler.
Doğal diyorsunuz, cağ kebabı bizim için en önde.
Evet. Evet.
Yanına da güzel diğer eklemeleri yapıp güzel bir sunum.
Tabii sunumu yapıyor. Tabii. Biber közlemesi, domates közlemesi, onlar isteyen veriyor, isteyemeyen.
Onlara da isteğe göre gayet güzel.
Evet.
Peki şimdi bu aslında cağ kebabı sıcak yenir, yerinde yenir.
Evet.
Ama oldu ya, paket talebi oldu, ne yapıyorsunuz?
Paket şimdi çok yakın olan yerlere gönderiyoruz. Ama uzak olduğu zaman göndermiyoruz.
Soğuyor değil mi o zaman?
Çünkü soğuğu tadını alamıyor.
Evet.
Tadı alamayınca diyor ki evet.
O lezzetin bozulmaması için diyorsunuz gelin burada yiyin.
Evet. Evet. Şimdi iki çeşit. Bir Erzurum usulü tatar yapıyoruz.
Evet.
Az pişkin yiyen var.
Evet.
Bir çeşit de çok pişkin isteyen var.
Şimdi kesiliyor o şişler, bir daha böyle bir elden geçiyor anladığım kadarıyla.
Yani tamam müşteri isteğe göre. Sıfır yağsız isteyen sıfır yağsız yiyor, yağlı isteyen yağlı yiyor.
Evet. O da müşterinin talebine göre.
Yani bu cağ evet, bu döner gibi değil. Bu tamam müşterinin talebine göre.
Tabii. Yatay olduğu için, şimdi Erzurum yöresine has özel bir lezzet olduğu için gayet güzel.
Evet. Tabii tabii. Evet. Odun ateşinde ekmeğimizi yapıyoruz.
Evet, o da güzel.
Odun ateşinde camımızı yapıyoruz. Tamam, her şey burada zaten arkadaşlar çekimde böyle.
Her şey odun ateşi. Peki sektörle ilgili böyle bir hedef var mı kafanızda? Şimdi bölgede herhalde yoktu böyle bir şey.
Şimdi hedefimiz kalite ödün vermemek.
Bu kaliteyi bir koruyalım diyorsunuz.
Tabii.
Damak tadının bozulmaması lazım.
Ağzındaki damak lezzeti her zaman aynı olsun.
Aynı olsun diyorsun.
Değişik olmaz.
Evet, bu da güzel, iyi bir hizmet, iyi bir düşünce, iyi bir anlayış. Peki sizi tebrik ediyoruz. Başarınız daim olsun.
Sağ ol, bize teşekkür ederim.
Farklı yerlerden de müşterileriniz geliyor mu İstanbul'un böyle farklı noktalarından?
Tabii İstanbul'da mesela yok.
Herhalde sadece bu bölgeden değil müşterileriniz.
Bizim müşteri Sarıyer'de, Büyükçekmece'den, Ataşehir'den, Kadıköy'den her tarafta tavsiye üzerinden geliyorlar.
Her yerden geliyor. Tabii şimdi bu bir kişi geliyor, tadıyor. Diyor ki bakın burada böyle bir yer var.
Hatta yurt dışında turistler geliyor mesela. Tabii.
Müşterileriniz oluyor.
Bugün mesela burada Japon turistler ve taksiciler <laughs> turlar getiriyor. İsveç'ten gelen var, Almanya'da gelen var.
Yabancılar bizim lezzetimizi seviyorlar.
Geliyor, geliyor. Evet.
Peki sizin iyi de ünlü müşteri portföyünüz de var anladığım kadarıyla, böyle ara ara dönem dönem değil mi?
Var. Futbolcusundan, sanatçısından, bürokratısından her var.
Evet. Herkes geliyor buraya.
Evet.
Peki. Şimdi bu güzel keyifli sohbetin sonunda bir de teşekkür alalım. Size bugüne dek destekleyen, tercih eden müşterilerinize bir teşekkür, son sözlerinizi alalım.
Tabii. Biz tabii ki müşterilerimize burada yedikten sonra müşteri bazen kendileri geliyor bize teşekkür ediyor lezzet için. Bazen biz soruyoruz. Her zaman onların bize verdiği şey önemi, şey bize puan verdiği için biz onlara teşekkür ederiz.
O elektrik, önem, değer değil mi? Evet.
Biz onlarla varız.
Tabii bu da önemli bir şey.
Onlar olmaz zaman biz de yokuz. Biz onun için onlara tabii canım.
Yani sektörün geneli için geçerli, sizin için de aynı şey geçerli.
Biz onlara onun için her tüm müşterilerimize teşekkür ederiz. Her zaman yerleri başımız üstünde.
Teşekkür edelim. Peki. Kaç tane harcıyoruz böyle günde? Cağ kebap.
Günde 3, 4, 5 bazen 6 da olabiliyor.
Yani yoğunluğa göre değişiyor değil mi?
Evet. Yani 30 kilo, 40 kilo, 30, 40, 20, 50 bazen yani şeye göre, randevulara göre, rezervelere göre tabii.
Bir tanesi ortalama 30-40 kilo. Talebe göre değişebiliyor.
Evet.
Peki onu da buradan duyurmuş olduk.
Evet.
Ben size ve tüm ekibinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim bize.
Bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Sağ olun.
İnşallah şöyle ilerleyen zamanda yeni bir hizmette tekrar buluşmak dileğiyle.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin ayağınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Buraya geldiği için bize teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.